Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere alım satımlar kısmından bahsetmek istiyorum. Buraya girdiğinizde üstte 5 tane yine sekme var. Ben bu 5 sekmeden sadece spot ve nakite değineceğim. Çünkü dönüştür, margin ve pay to pay sonradan değinilmesi gereken konular. İlk başta nakit kısmından başlayalım. Bakın burada nakit sekmesi var. Buraya tıklarsanız da şurada dolar sekmesi var. Buraya tıklarsanız da aynı yola gelecektir. Nakite tıklayalım. Tıkladığınızda buradan kredi kartı üzerinden alım yapabiliyorsunuz. Mesela kredi kartını seçelim. Şuraya 100 yazalım. Kredi kartını seçelim. Size ben burada göstermek istediğim şey ne kadar komisyon ödüyorsunuz. Şimdi şuradaki BTC yazan yere ne almak istiyorsak onu yazalım. Mesela ben stabil bir kripto para olan USDT'yi almak istiyorum diyelim. 100 TL'lik alalım. Bize 100 TL karşılığında 11.73 verecekmiş şu anda. Mevcut kurdan hesaplıyor arkadaşlar. 11.73. Şimdi alım satım kısmına girip 11.73 USD kaç paraya denk geliyormuş bakalım. Gördüğünüz gibi 97.8, yaklaşık 2.5 TL bizden komisyon ücreti alıyor. Şimdi miktarı biraz arttıralım. 100 TL yerine 10.000 TL yapalım. İlk başta şunu USDT yapalım. USDT 10.000 TL. 10.000 TL'de bize 1173.26 USDT veriyormuş. 1173.26. Buraya yazdığımızda gördüğünüz gibi 9784 TL'ye denk geliyor. Yani biz kredi kartımızla 10.000 TL'lik bir yatırım yaparsak bize 9784 TL'lik kripto para verecek. Yani yaklaşık 250 TL'lik bir komisyon ödemiş olacağız. Ben bu komisyon ücretlerine karşıyım. Bundan dolayı da bu yöntemi kullanmıyorum arkadaşlar. Ben Binance TR üzerinden komisyonsuz para yatırıyorum. Size de onu tavsiye ederim. Şimdi tekrardan başa gelelim. Burada işlem yapabileceğimiz coinleri seçebiliyoruz arkadaşlar. Mesela burada USDT TR paritesi var. Biz buna daha önceden nasıl girebiliyorduk? Piyasalara geliyorduk. Buradan istediğimiz coin'i bulabiliyorduk buradan. Favorileri falan eklemiştik. Buraya tıklarsanız al sat çıkıyor. Önemli değil. İstediğinize basabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu sayfa gelecek. Mesela tekrardan gelelim. BTC'ye tıklayıp ala tıklarsam da gördüğünüz gibi BTC paritesi oldu. Bunu illa bu şekilde değiştirmek zorunda değilsiniz. Şurada transfer simgesi var. Buna tıklarsanız yine piyasaların minimal hali çıkıyor. Hatırlarsanız biz favorileri eklemiştik bu şekilde. USDT TR'ye tıkladığımda gördüğünüz gibi USDT TR pariyemde spot piyasasında işlem yapabiliyorum. Paritenin hemen yanında gördüğünüz gibi yüzdelik bir artış işareti var. Bu artış da olabilir, azalış da olabilir arkadaşlar. Bu neyi temsil ediyor? Binance'de gün başlangıcı saat Türkiye saatiyle arkadaşlar gece 03 çift 0. Yani gece yarısı saat 3'te. Bu gün başlangıcından itibaren bir önceki güne nazaran arkadaşlar yüzde ne kadarlık bir yüzdeyle artış yaptığını gösteriyor. Mesela diyelim ki gece 3'te bunun değeri 8.3 USDT'ymiş. Pardon, 8.3 TL'ymiş. Şu anda 8.342.
Bu yüzdelik artış bundan kaynaklı. Eğer ki gece 3'e kadar bu 8.3'ün altına inerse burası eksi bir şekilde gösterecek. Zaten ana sayfalar kısmına geldiğinizde bakın şurada artı olarak gözüküyor. Azalanlara bakalım, mesela düşenlere. Gördüğünüz gibi şurada yüzdelik olarak 24 saatlik değişimi eksi olarak gösteriyor. Dediğim gibi saat gece 3'teki fiyatını baz alarak yapıyor arkadaşlar bunu. Yani günlük kapanış saati. Normalde gece 3 olmasaydı Türkiye saatiyle gece yarısı olsaydı mesela daha daha rahat anlayabilirdiniz bu anlattığımı. Yani gece yarısındaki son fiyatına bakacaktı ve ona göre artış ve azalışını hesaplayacaktı. Bu şekilde hesaplanıyor. Alım satımlara geri gelelim. Hemen şurada mum çubuk var arkadaşlar. Bu analiz bölümü. Bunun detaylı videosunu çekeceğim zaten. Burada yine bazı şeyler var. Defterler vesaire var. Bunlara detaylı olarak değineceğim. Sadece bunun analiz bölümü olduğunu bilmenizi istedim. Geri geliyorum. Hemen şurada 3 nokta işareti var. Buna tıkladığımızda burada tercihler yatay diyor. Mesela yataya tıkladığınızda buranın görünümü değişti arkadaşlar. Yine ben eski haline döneyim. Alışık olduğum hal burası. Buna tekrar tıkladığımda burada tercihler var. Bunu yine ben ileride emir tipleri adı altına bir video çekeceğim. Onu çekerken bunlardan da detaylı olarak bahsedeceğim. Tekrar tıkladığımda piyasaları karşılaştır butonu var. Buna tıklarsam arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bazı coinler çıkıyor. USDT paritesiyle ilgili olanlar. Bakın hepsi USDT paritesiyle ilgili. Neymiş? Hepsinin değeri 1 dolar. Yani bunlar stabil kripto paralar arkadaşlar. Tabii ki %100 hepsi burada yok ama büyük bir çoğunluğu var. Mesela Pax da bir stabil kripto para ama burada gözükmüyor şu anda. Bunların yaklaşık değerlerini gösteriyor. Mesela illa 1 dolara sabitli olmak zorunda değil. Mesela Türk lirası karşılığını göstermiş. Ruble karşılığını göstermiş vesaire vesaire. Bu şekilde buradan bakabilirsiniz diğerlerine de. Ekstra olarak da mesela bu pariteyi değiştirelim. Bitcoin yapalım. Yine geldiğimde şuraya tıklayıp piyasaları karşılaştır dersem bu sefer piyasalarını karşılaştırmasını gösteriyor burada. Mesela USDT değeri bu kadarmış. Türk lirası değeri de neredeymiş? Şurada bir yerde gördüm. Yani Türk lirası değeri de bu kadarmış. 48.000 TL falan. Pardon, 489.000 TL falan. Bu şekilde buna bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi asıl önemli olan kısıma geldik. Al ve sat butonları. Arkadaşlar al sekmesinde işlem yapabilmek için her zaman paritenin sağındaki coin'in elinizde olması gerekiyor. Sat butonunda da işlem yapabilmek için de paritenin solundaki butonu elinizde olması gerekiyor. Yani solundaki coin. Neymiş burada? TRY BTC paritesi. Paritelerde önemli olan kısım sağ taraf. Hani mesela piyasalarda bakmıştık ya, burada BNB paritesine baktığımızda gördüğünüz gibi BNB hep sağ tarafta. Bu sağ taraf önemli olan, yani bu sağ taraftakiyle al butonunda işlem yapabiliyorsunuz. Sol taraftakiyle de sat butonunda. Bu bana karışık geliyor. Ben bunu aklımda tutamam derseniz de mantığı şu arkadaşlar. Ala tıkladığınızda bakın burada kullanılabilir olan bakiyenizi gösteriyor. Burada ne ile işlem yapabiliyormuşsunuz? TRY ile.
Yani buradakiyle. Sata tıkladığınızda da burada ne demiştim ben? Soldakiyle işlem yapabilirsiniz. Bakın kullanılabilir geldiğinizde gördüğünüz gibi elinizde Bitcoin olması lazım diyor. Burada işlem yapabilmek için. Mantığı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi geri gelelim biz buradan kendi paritemize. TR'ye USDT paritesi. Sağdan sola doğru okunuyor. TR'ye USDT paritesi oluyor arkadaşlar bu. Şimdi bizim burada ne demiştik? Al butonunda işlem yapabilmek için elimizde TR'ye, sat butonunda işlem yapabilmek için de elimizde USDT olması lazım. Gördüğünüz gibi bende 107 USDT bakiye var. Bakın spot piyasasında. Eğer ki sizde bakiye var ve bakiyeniz alım satımlar kısmında gözükmüyorsa arkadaşlar bakiyeniz spot piyasasında değildir. Herhangi bir yerdeyse buradan bunu transferle spot piyasasına aktarmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bakiyeniz gözükmez burada. Al ve sat işlemleri arkadaşlar gerçek hayatta olduğu gibi bir nevi takas. Mesela ben değeri karşılığında bir şey veriyorum. Karşıdaki de bana onun o şeyi veriyor bana. Mesela diyelim ki bilgisayar alacağız. 10.000 TL'lik bir bilgisayar aldığımızda ne yapıyoruz? Biz 10.000 TL'yi adama veriyoruz. Adam da bize bilgisayarı veriyor. Yani takas yapmış oluyoruz. Kripto paralarda da al sat işlemleri tamamen aynı şekilde. Buradaki parite ne demiştik? TR'ye USDT paritesi. Yani ben elimdeki TR ile USDT'yi takas edeceğim ya da USDT ile TR'yi takas edeceğim. Mantığı bu şekilde. Şimdi hemen burada gördüğünüz gibi bir tablo var. Buna emir defteri deniyor arkadaşlar. Buna neden emir defteri deniyor hemen açıklayayım arkadaşlar. Bakın burada limit emri diyor. Burada emirler kısmı var. Yine dediğim gibi emirler adı altında bir video paylaşacağım. Orada detaylarına değineceğim. Burada biz bir fiyat belirledik diyelim. Mesela 8.3 ya. Şunu sata diyelim. Çünkü bakiyemiz bizim burada. Biz burada fiyat belirledik arkadaşlar. 8.6 olsun. Paramın hepsini koyayım buraya. 107.07'yi. Sat dediğimde bakın. Şunu da düşüreyim. Bahsedeceğim bunların detaylarından. Gördüğünüz gibi benim emrim burada listelendi. Yani emirlerin listelendiği yere emir defteri deniyor. Gördünüz mü? 8.6'dan koydum. Burada duruyor benim emrim. Burada ok işareti çıktı. Hemen aşağıda da açık emirler şeklinde benim emrimi gösterdi. Değeri şu kadarmış. 107.07 taneymiş yani miktarı. Şu fiyattan demişim 8.6. Şurada gördüğünüz 8.346 yazıyor arkadaşlar. Bu sürekli değişiyor. Mesela bakın. Küsuratı alırsam bu sürekli değişecek. Hem yeşil olacak, bir sarı olacak. Pardon. Bir yeşil olacak, bir kırmızı olacak. Bunun olma sebebi sürekli alış satışların olması arkadaşlar. Buna gösterge fiyatı deniyor. Yani şu anda bir Tether'in değeri 8.346 TL'ye denk geliyormuş. Bakın bir değişiyor, bir azalıyor. Bir artıyor, bir azalıyor. Şimdi emrimizi buradan kapatmadan önce bakın şuna değineyim.
Burada 0.1, 0.01 ve 0.001 şeklinde şeyler var. Bunlar virgülden sonra kaç basamağın gösterileceğini gösteriyor. Bakın buna tıkladığımda gördüğünüz gibi 8.9, 8.8 şeklinde gidiyor. Eğer ki buna tıklarsam da virgülden sonra 3 tane basamağı gösteriyor bize arkadaşlar. Bunu şu şekilde kullanabilirsiniz. Bakın hemen şurada bir tablo var. Buna tıkladığınızda sadece satış emirlerini ya da sadece alış emirlerini görebiliyorsunuz. Mesela ben satışlara bakalım. Şu anda virgülden sonra 3 basamağa bakıyorum ve benim emrim burada gözükmüyor gördüğünüz gibi. Çünkü çok yukarıda. Bunu düşürebilirim. Bakın hala gözükmüyor. Yine düşürdüğümde burada benimkini görebilirsiniz. Benden yüksekte satmak isteyenler mesela bakalım buraya. USDT'nin değeri 9.5 olduğunda 16.696 tetherlik yani dolarlık bir satış emri girmişler buraya arkadaşlar. Bu bir kişi de olabilir, birden fazla kişi de olabilir. Şu gördüğünüz kırmızı şeyler var, gördünüz mü? Yukarı doğru çıktıkça artıyor şey koyuluğu. Bu koyuluğun artması da arkadaşlar hacimden kaynaklı. Yani burada çok fazla kişi satış emri vermiş. Bunu düşürelim. Mesela bakın buralarda düşük. Yukarı doğru gittikçe artıyor. Bu her zaman böyle olmaz. Mesela burada hiç olmayabilir. Burada çok fazla olabilir. Değişebiliyor arkadaşlar bu. Oranın hacmine bağlı yani. Şimdi bunu yine eski haline döndürelim. Varsayılana tıklıyorum. Burası dediğim gibi gösterge fiyatı arkadaşlar. Bu da yaklaşık dolar karşılığındaki değerini gösteriyor. Bir demiştim, bu stabil bir kripto para ve değeri 1 dolar. Amerika'daki vatandaş 1 dolarıyla her zaman bir tether alabilir. Şimdi emrimizi iptal edelim. Bakın şunu yine 1'e çevireyim. Emrimizi iptal ettiğimizde buradan bizim çubuk gitti artık. Yani bizim emir defterinde işlemimiz yok arkadaşlar. Sizin burada dikkat etmeniz gereken şey, al butonunda işlem yapıyorsanız şuradaki fiyatlardan biriyle emir fiyatı girmeniz gerekiyor. Eğer ki sat butonundan işlem yapıyorsanız arkadaşlar şurada satış yapan insanların belirlediği fiyatlardan biriyle girmeniz lazım. Yani asıl mantığı şu. Şurada gördüğünüz gösterge fiyatı var ya. Eğer satacaksanız şuradaki fiyatın üstünde bir fiyattan koymanız lazım. Eğer alacaksanız da buradaki fiyatın altında bir fiyattan koymanız lazım. Aslında bunun mantığı çok basit. Mesela siz bilgisayar almak istiyorsunuz arkadaşlar. Siz bu bilgisayarı yüksek fiyattan mı almak istersiniz? Mesela şu anki değeri 10 milyar. Siz bunu 10 milyardan mı almak istersiniz yoksa bunu 9 milyardan mı almak istersiniz? Tabii ki 9 milyardan almak istersiniz. Bunu satarken peki 9 milyardan mı satmak istersiniz? 10 milyardan, 11 milyardan mı satmak istersiniz? Tabii ki de daha yüksek fiyattan satmak istersiniz. Bunun mantığı da bu. Buradaki gösterge fiyatının altındaki fiyattan almak isteriz. Gösterge fiyatının üstündeki fiyattan da satmak isteriz. Tabi illa böyle yapmak zorunda değilsiniz. Gösterge fiyatının üstündeki fiyattan da almak isteyebilirsiniz ama alamazsınız. Bunun detaylarına yine emir tipleri videomla değineceğim arkadaşlar. Şimdilik kafanız karışmasın. Bu videoluk benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.